Çukur yeni bölümden ilk sahne.
Yamaç amca Cumali'nin elini öpecek mi? Kara Kuzu Mahsun kimin yanında yer alacak? Yamaç'ın yanında mı, amca Cumali'nin yanında mı yer alacak? Efsun'un sonu ne olacak? Yamaç kurtarabilecek mi? Yoksa Efsun şarkı söylemeye devam mı edecek? Çukur on üç bölüm sonra final yapacak. Vartolu kimin yanında yer alacak? Yamaç'ın mı, amca Cumali'nin mi yanında yer alacak? Yamaç her şeyi hatırlamaya başladı. Amca Cumali'yi bitirebilecek mi? Amca Cumali Çukur'a ihanet ediyor. Vartolu Yamaç'ı pusuya mı düşürecek?